Merhaba. Google haritalarda eski, yanlış bir işletme kaydınız mı var? Hani o müşterileri sürekli yanlış yere yönlendiren can sıkan kayıt. İşte bu dijital baş ağrısından nasıl kurtulacağınızı size adım adım anlatacağım. Ya bu durum aslında sandığınızdan daha ciddi. Sadece küçük bir hata değil. Markanızın peşini bırakmayan dijital bir hayalet adeta. Düşünsenize, potansiyel müşterileriniz sizi bulmaya çalışırken bambaşka bir sokağa gidiyor. Bu hem kafa karıştırır hem de profesyonel imajınızı zedeler. Ama merak etmeyin, o hayaleti kovmanın yolları var, hem de oldukça basit. Peki, bu işi nasıl halledeceğiz? Yol haritamız çok net. Önce bu sorunun neden önemli olduğuna bir bakacağız. Sonra sizin durumunuza özel üç farklı çözüm yolunu tek tek inceleyeceğiz ve en sonunda da her şeyi toparlayan kısa bir özetle bitireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, neden bu kadar önemli? Şöyle düşünün, en işlek caddedeki dükkanınızın vitrininde eski, modası geçmiş, hatta bozuk ürünler sergiliyorsunuz. Kulağa kötü geliyor değil mi? İşte Google haritalardaki yanlış bir bilgi de tam olarak bu demek. Markanızın dijital vitrini. Ve bu vitrin güvenilirliğinizi doğrudan etkiliyor. O yüzden ilk işimiz bu dijital vitrini pırıl pırıl yapmak. Bakın, bu sorunu çözmek için önümüzde üç ana yol var. Bu tablo sizin için bir nevi yol ayrımı. Hangi yoldan gideceğinizi bulmak için kendinize şu basit soruyu sormanız yeterli. Bu işletme profilinin şifresi, yani anahtarları bende mi? Yoksa anahtarlar kayıp mı? Kimde olduğunu bilmiyorum muyum? Ya da bu kayıt tamamen sahte mi, yanlış mı? Vereceğiniz cevap sizi doğru yönteme, doğru çözüme götürecek. Harika! Hadi en kolay ve en hızlı yöntemle başlayalım. Yani eğer Google işletme profilinin kontrolü sizdeyse, direksiyon sizin elinizdeyse bu işi sadece birkaç tıkla nasıl halledeceğimize bakalım. İşlem gerçekten çocuk oyuncağı. Google işletme panelinize giriyorsunuz, doğru işletmeyi seçtiğinizden emin oluyorsunuz, sonra menüden bilgi sekmesine tıklayın. Sayfayı biraz aşağı kaydırdığınızda o aradığınız seçeneği göreceksiniz. Kalıcı olarak kapalı diye işaretle. İşte bu kadar. Bu butona basmak Google'a bu dükkan kapandı, lütfen müşterilere de bunu söyle demenin en net yolu. Şimdi dikkat, burası çok çok önemli. Karşınıza iki seçenek çıkabilir ve aralarındaki fark devasa. Biri dükkanın kapısına tadilat nedeniyle kapalıyız tabelası asmak gibi, diğeri ise dükkanı tamamen yıkıp yok etmek gibi. Yani kalıcı olarak kapalı diye işaretle seçeneği müşterileri bilgilendirir, işletmenizin geçmişi haritada kalır. Bu genelde istediğimiz şey. Ama profili kalıcı olarak kaldır derseniz tüm yorumlar, fotoğraflar, her şey geri dönülmez şekilde silinir. O yüzden genellikle ilk seçenek, yani bilgilendirme, en güvenli ve doğru yoldur. Peki, ya o profilin şifresini hatırlamıyorsanız? Belki de profili yıllar önce işten ayrılan bir çalışanınız açmıştı. Kısacası işletmenin dijital anahtarı sizde değil. Panik yok, Google'ın bunun için de bir çözümü var. Herkesin kullanabildiği bir düzenleme önerme sistemi.
Bunu yapmak için işletme sahibi olmanıza bile gerek yok. Herhangi bir kullanıcı gibi Google haritalara girip işletmeyi aratıyorsunuz. İşletme profilinde düzenleme önerin diye bir link göreceksiniz, ona tıklayın. Açılan menüden kapat veya kaldır seçeneğine gidin ve neden olarak da kalıcı olarak kapandığı işaretleyin. Bu kadar basit. Aslında Google'a kibarca diyorsunuz ki, hey ben buradan geçtim de bu dükkan kapanmış, bilginiz olsun. Önerinizi gönderdiniz, harika. Peki şimdi ne olacak? Ne kadar bekleyeceğiz? Genellikle Google bu tür önerileri inceler ve doğruluğunu teyit eder. Bu süreç genelde yirmi dört ila yetmiş iki saat arasında, yani bir iki gün içinde tamamlanır. Eğer öneriniz doğruysa Google kaydı kalıcı olarak kapalı şeklinde günceller. Yani sadece biraz sabretmeniz gerekiyor. Geldik son ve en güçlü yönteme. Diyelim ki uğraştığınız şey sahte bir profil, tamamen yanlış bir adres veya ilk iki yöntem bir türlü işe yaramadı. Yani durum biraz daha karmaşık. İşte o zaman doğrudan Google'ın kapısını çalma, yani destek ekibiyle iletişime geçme zamanı gelmiş demektir. Peki bu yöntemi ne zaman kullanmalıyız? Eğer durumunuzu basit bir düzenleme önerisiyle anlatamıyorsanız, yani kanıt sunmanız gerekiyorsa bu yol tam size göre. Bu bir nevi resmi bir başvuru, Google'a durumu tüm detaylarıyla anlatma ve bakın bu kayıt neden yanlış, işte kanıtlarım deme fırsatı buluyorsunuz. Hatta bakın işinizi daha da kolaylaştırmak için size hazır bir metin şablonu bile hazırladık. Bu metni kopyalayıp Google'ın destek formuna yapıştırmanız, köşeli parantez içindeki yerleri kendi bilgilerinizle doldurmanız yeterli. Böylece talebinizi hem net, hem profesyonel, hem de oldukça etkili bir şekilde iletmiş olursunuz. Evet, tüm yöntemleri masaya yatırdık. Artık hangi durumda ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Şimdi sıra kendi durumunuza en uygun olan yolu seçip harekete geçmekte. Gelin her şeyi son bir kez hızlıca özetleyelim ve eylem planınızı netleştirelim. Özetimiz çok basit. Eğer profilin şifresi yani kontrolü sizdeyse hiç düşünmeden Google İşletme Panelini kullanın. En hızlısı bu. Eğer şifreye erişiminiz yoksa herhangi bir kullanıcı gibi haritalar üzerinden düzenleme önerin seçeneğini kullanın. Eğer kayıt tamamen sahte, yanlış veya sorunluysa o zaman en garantili yol doğrudan Google destek ekibine detaylı bir şekilde yazmak. Üç farklı durum, üç net çözüm. Tebrikler! O can sıkan, yanlış bilgiden kurtuldunuz. Dijital vitrininiz artık tertemiz. Peki şimdi ne olacak? Unutmayın, bu bir son değil, aslında yeni bir başlangıç. Bu temiz sayfayı açtığınıza göre markanızın dijital dünyadaki geleceği için bir sonraki hamleniz ne olacak? İşte asıl düşünmeniz gereken heyecan verici soru bu.